Ünlü bir profesörü, alanında uzman bir doktoru ya da başarılı bir avukatı düşünelim. Ya da seviyeyi biraz daha düşürüp çok zengin bir iş adamını. Toplum tarafından gereğinden fazla değer gören bu insanları birer deha, birer seçkin olarak nitelendirebilir miyiz? Cevap şüphesiz ki hayır. Peki profesör alanında müthiş eserler kaleme alsa, doktor insanları kurtarabilecek müthiş bir tıbbi buluşa imza atsa, avukat yüzlerce, binlerce masumu müdafaa etse dahi mi? Evet, ne yazık ki bütün bunlar olsa dahi. Çünkü Schopenhauer'a göre bütün bu insanlar yararlı insanlardır. Oysa belki de kendi öznel yaşantısını insanlığın nesnel doğruları üzerine harcamaya feda etmeye çalışan fakat dört duvar arasına hapsolmuş bir Napolyon gibi gösterişten, şandan, şöhretten, maddiyattan uzak bir şekilde yaşamaktadır belki de deha. O halde dehayı nasıl tanımlayabiliriz? İnsanların çoğu açıkça farkında olmasalar bile hayatlarını düşünce üzerine yaşamamaya kararlı gibiler. Nitekim düşünmek onlar için bir yüktür. Yalnızca hayatlarını idame ettirebilecek, kendilerini meşgul etmeyi başarabilecek kadar düşünürler. Bu durum ise gündelik yaşantı açısından sıra dışı bir durumdur. Sanat, şiir, felsefe gibi etkinlikler de keza bu durumun bir sonucu olarak doğmaktadır. Schopenhauer, öznel amaçlara hizmet eden aklın bu tür kullanımı aslında olağan karşılar. Çünkü bu noktada biz hayvanlarla benzer bir akla sahibiz. Hayatımızı devam ettirebilmek, yemek, içmek, çiftleşmek ve iş yapabilmek için gerektiği kadar düşünmekteyiz. Bu noktada Schopenhauer'a göre sıradan bir insan sadece bu öznel gerekliliklerini yerine getirecek kadar düşünür. Yani tek bir akla sahiptir. O aklı da kendi öznel gereksinimlerini karşılamak için kullanır. İhtiyacından fazla bir düşünme eylemini gerçekleştirmezler. Ancak ve ancak kendi yaşantılarıyla, kendi çabalarıyla ilgili olan konulara dikkat kesilirler. Bu yüzden Schopenhauer'un ifadesiyle normal yaşantılarında her biri ciddi görünümlü hayvan olanlar olsa olsa en bayağı, en sıradan esprilerle birbirlerini güldürür ve eğlendirirler. Kağıt oyunları onlar için müthiş bir eğlence türüdür. Çünkü birbirlerine verebilecekleri fikirleri yoktur. Bu yüzden birbirlerine kağıt alıp verirler. Arda kalan zamanlarında da iş adamlarıdır. Çalışırlar, didinirler ve sadece para kazanmaya odaklanırlar. Bu açıdan Schopenhauer'a göre onlar hayatın ancak getir götürünü yaparlar. Zevkleri dahi tamamen bedensel şeyler üzerine kurulmuştur. Çünkü onlar, bu tür kimseler başkaları için bir duyarlılık beslemezler.
Schopenhauer bu noktada dahilerin, dehaların bu tür insanlardan uzak durması gerektiğini, onlarla ahbaplık edilmemesi gerektiğini savunur. Nitekim onlarla oturmak, onlarla sohbet etmek bizi sıradanlaştırır. Deha kimdir sorusuna gelecek olursak, genel bir tanımlamayla deha, ayak takımından farklı olan, kendi istencini sınırlamayı, kısıtlamayı bilen ve aklını özgür bir şekilde kullanma kapasitesine sahip bir kimsedir. Bilindiği üzere Schopenhauer'ın felsefesi istenç üzerine kurulmuştur. Bütün bir yaşamın insanın temelinde isteme arzusu vardır. Ve isteme arzusunu kısıtlayamayan, bundan sıyrılamayan insanlar acı çekmeye mahkumdurlar. Diğer bir deyişle bu kimseler kendi kendilerinin kölesidirler. Oysa deha kendi kişiliğinden, kendi iradesinden, daha doğru bir kavramla kendi istencinden sıyrılmayı bilen kimsedir. Bilgi bu tür kimseler için hayatın ana amacı haline gelmiştir. Daha da önemlisi bu tür kimseler, dehalar, soyut bilgiden çok daha fazla algılama yetisine sahip insanlardır. Nesnelerin özünü, dünyanın temelini ya da insanlara dair bütün ilişkilerin, algıların, olayların, olguların tamamını tikelden yola çıkarak bir bütün halinde görebilirler. Yani onlar için algısal bilgi soyut ve somut bilginin ötesindedir. Bu nokta videonun başında söylediğimiz doktor, mühendis, avukat ya da bir profesörün neden aslında deha olarak nitelendirilemeyeceğinin bir kanıtıdır. Zira zeka ya da çalışkanlık çoğu zaman iyi bir idrak anlamına gelmez. Gündelik pratik sorunları çözmede, somut şeyleri kavramadaki başarı nispeten bir başarıdır. Bu noktada bir parantez açıp kişisel bir deneyimimi sizinle paylaşmak istiyorum. Lisans yıllarımda üniversite çevresinin getirdiği o entelektüel, bilgisel birikim karşısında etkilenmiştim. Yine aynı dönem köy kahvelerine gidip buradaki yaşlı amcaların konuşmalarına şahit olduğum, onları gözlemlediğim bir dönemdi. Bir gün şahit olduğum bir sohbet beni oldukça şaşırttı. 3-4 tane yaşlı amca konuşmaya köydeki bir ailenin kızlarına ayakkabı alamamasını dert ederek başladı. Daha sonra bu konu, tikelden başlayan bu konu daha nesnelleşti ve o amcalar yoksulluğun üzerine tartışır, konuşur oldular. Ve tabii o kadına, o aileye yardım etmeyi de, onları gücendirmeden yardım etmeyi de konuştular. Öte yandan üniversite çevresindeki lisans, yüksek lisans, doktora öğrencileri veyahut öğretim görevlilerin konuşmalarını, davranışlarını ya da hayata bakış tarzlarını da inceleme, gözlemleme fırsatım olmuştu. Buradaki entelektüelitenin aslında derinlikten ne kadar uzak olduğunu fark etmem çok zaman almadı. Bu kişiler olayların, olguların, algıların, insanlar arasındaki iletişimin ya da nesnel dünyanın iç dinamiklerini didikleyip onları idrak etmeye çalışmıyorlardı ya da bunda oldukça başarısız oluyorlardı. Hatta amaçları sanki tikeller arasında boğulan entelektüel bir birikim yığınıymış, bir bilgi yığınıymış gibi olmaya çalışmaktı. Bu noktada zihnimde bir kıyaslama oluştu.
Bir yandan üniversite çevresindeki lisans, yüksek lisans, doktora öğrencileri, öğretim görevlileri, bunların konuştuğu sohbetler ve dünyaya bakış algıları. Diğer yandan bir köy kıraathanesinde 3-4 tane yaşlı amcanın, orta eğitimini dahi tamamlayamamış yaşlı amcaların hayata bakış açısı ve hayatı yorumlama biçimleri. Hangisi Schopenhauer'a göre deha olmaya adaydı? Birinci kategoridekiler değil. Nitekim onlar bilgi yığını içerisinde kendilerini sınırlandırmış ve dünyayı algılamada biraz daha başarısız olmuş kişilerdi. Ve onların derinleşmesine sanki imkan yoktu çünkü kendi sınırları içerisinde kalmaya mahkum gibilerdi. Oysa ikinci kategoridekiler, o köy kahvesindeki amcalar belki uygun bir imkanı bulsa, uygun koşullara sahip olsa deha olmaya aday olabilirlerdi. Nitekim onlar dünyayı nesnel bir bütün şeklinde algılamaya, özellikle de sentimentalist yaklaşımla algılamaya daha meyilliydiler. Neticede ulaştığım sonuç, üstünlük tacını başında taşımayı hak eden kimselerin zekasını, çalışkanlığını, azmini kendi çıkarlarını bir kenara bırakıp toplumsal iyiye yönlendirmesi gereken kişiler olduğuydu. Konuya devam edecek olursak, az önce verdiğim örnekteki gibi Schopenhauer'a göre deha iki akla sahip kimsedir. Birinci aklını, ilk aklını kendi çıkarları, kendi gündelik hayata dair gereksinimleri için kullanır. Oysa ikinci aklını daha toplumsal, daha nesnel ve dünya, insanlık adına kullanan kimsedir deha. Dolayısıyla deha için kendi varoluşu ikinci derecede önemlidir. Amacı nesnel olana ulaşmaktır. Bu yüzden günlük hayatın gereklilikleri dehanın mizacına aykırıdır. Dolayısıyla sıradan günlük hayatın gerekliliği için deha sahip olunacak en son şeydir. Gündelik yaşantı bütün sıra dışı olan kimselere dezavantajlı olarak bakar. Bu yüzden deha gündelik yaşantının işleri, dünya siyaseti gibi mevzular için gerekli olan vasıf ve niteliklerden yoksundur. Çünkü Schopenhauer'a göre dehanın aklı soylu bir mükemmelliyeti ve ince bir duyarlılığı barındırmaktadır. Bu mükemmelliğe ve duyarlılığa aynı zamanda zeka, üstün bir yargı gücü ve kurnazlık eklenirse o kişi müthiş bir ideal olacaktır. Ve Schopenhauer eğer böyle bir kimseye dik başlılık ve küstahlık da eklenirse diyor, o adam dünya tarihinde yer edecek bir karakter olabilir. Schopenhauer sıradan insan ile seçkin insan, yani sıradan insan ile deha arasındaki ayrımları yapmıştır. Ona göre dahi kimseler tarih boyunca çeşitli ana düşüncelere muhalif olmuş kimselerdir. Aynı zamanda bu kimseler dünyayı saf, duru bir şekilde görme eğilimindedirler. Derin bir kavrayışın, detaycılığın yanı sıra bir bütün olarak nesneleri anlamlandırma, benimseme, idrak etme yeteneğine sahip kimselerdir. Tikelde tümeli yani evrensel olanı görebilirler. Schopenhauer Dehanın sıradan insan gibi evvela kendisinin kendi için var olduğunu kabul eder. Öte yandan başkaları ya da insanlık adına yaşayan bir başka tarafının da olduğunu söyler. Az önce bahsettiğimiz gibi onun ikinci aklı insanlığa hizmet eder. Ve bu ikinci akıl özgün düşünceler yaratmakla mükelleftir. Şiir, sanat, edebiyat, her türlü felsefe gibi unsurlarda onlar üreticidirler. Ancak yine deha, seçkin kimseler sıradan insanlara ihtiyaç duyar. Yazarın deyişiyle büyük kafalar küçük olanlara biraz düşkünlük gösterirler. Çünkü büyüklükleri başkalarının küçüklüğü sayesinde görünür olur. Schopenhauer'un üzerinde durduğu bir nokta daha vardır. Bu nokta bilge bir kimseyle dahi bir kimseyi karşılaştırmak üzerine kurulmuştur. Ona göre bilge bir kimse dahi anlamına gelmez. Bilge kimse çok şeyi öğrenmiş ve bunları başkalarına aktaran bir kimsedir. Bu açıdan bilgelerin çok fazla meziyetleri yoktur. Oysa deha öğrendiği şeyleri başkalarından öğrenmez. Onu sadece kendi düşünsel derinliğiyle ortaya çıkarır. Sıradan insanlar tikel olanda yalnızca tikeli görür. Dünyayı kavrama şekilleri bu açıdan oldukça sığdır. Onlar dünyadaki şeyleri kavrar, dünyayı değil. Onlar acılarını ve ıstıraplarını anlayabilirler. Acının ve ıstırabın kendisini değil. Tıpkı az önce kişisel örnekte verdiğim gibi yoksulluk evet tikel bir durumdur. Ancak yoksulluğun varlığı daha nesnel, daha genel bir konudur. Ve tikel olan yoksulluktan ziyade yoksulluğun nesnel, genel boyutunu düşünmek her zaman daha derin beyinlere has bir özelliktir. Bununla birlikte sıradan kişiler nispeten düşünceye karşı hazzı, keyfi, rahatlığı tercih etmektedirler. Onlar Schopenhauer'un deyişiyle bir şampanyayı bir boş vakite ya da özgürlüğe tercih ederler. Çünkü onlar için kendi öznel faaliyetlerine hizmet etmeyen her türlü çaba, her türlü düşünce gereksizdir. Dolayısıyla bu tür kimseler, sıradan insanlar kendilerinin esiri olmuşlardır. Ama Schopenhauer bunu çok şiddetli bir şekilde eleştirmez, normal karşılar. Zira bir insan nasıl ki kendi gerekliliklerini karşılayacak kadar bir para sahibi olmak istiyorsa, yine aynı şekilde kendi gerekliliklerini karşılayacak şekilde düşünmek de ister. Düşünmeye çok fazla gereksinim duymayan zaten sıradanlığın pençesinde boğulmaya mahkum olandır. Onlar işlerini yerine getirdiklerinde, karınlarını doyurduklarında ve üstüne bir de çiftleştiklerinde kendilerini mutlu ve huzurlu olarak nitelendirirler. Daha fazlasına ihtiyaçları yoktur. Belki de en fazla birbirleriyle toplanıp eğlenirler ve incir çekirdeğini doldurmayacak konular hakkında konuşurlar. Hatta Schopenhauer bu noktada biraz eleştirinin dozajını arttırır ve şöyle der. Eğer bir kimsenin canı eğlence ya da keyifli vakit arzu ediyorsa onlara hiçbir zaman hayal kırıklığına uğramayacakları köpeklerin yoldaşlığını tavsiye ederim. Çünkü çoğu zaman köpeğimin ahmaklığından ve gerektiğindeki zekasından oldukça etkilendim. Bu beni şaşırttı.
İnsanlar konusunda da hemen hemen aynı şeyleri yaşadım. Sayısız defa yeteneksizlikleri, bazı şeyleri ayırt etmeden yoksun oluşları, vahşilikleri nedeniyle öfkeden çıldıracak hale geldim. Bu yüzden aptallık insan soyunun anasıdır yakınmasına hak verdim. Sıradan insan konusuna devam edecek olursak Schopenhauer az önce ifade ettiğimiz gibi onların sadece para kazanmak, hayatlarını sürdürebilmek için çalıştıklarını, bir takım refah ve rahata erişmek için yaşadıklarından bahseder. Oysa deha bunların peşinde koşmaz. Onun amacı rahat ya da refah değildir. Maddiyat hiç değildir. Hiçbir ödül, onama, takdir de istemez deha. O sadece eserlerini yaratmaya odaklanır. Çünkü onun hedef kitlesi gelecek kuşaklardır. O gelecek kuşaklar tarafından benimsenip gelecek kuşaklar tarafından idrak edilmeyi arzulamaktadır. Ve deha çoğu zaman kasvetlidir. Bir melankolinin içerisindedir. Dostoyevski'nin deyişiyle her acıda bir mutluluk kırıntısı bulmaya muktedirdir. Bu yüzden onlar çoğu zaman kendi refahına, rahatına dikkat etmezler. Adeta onlar kendi kaderlerine sadakatsiz davranan akıllardır. Sonuç olarak Schopenhauer klasik bir şekilde zeka, çalışkanlık ya da akıl ile ilişkilendirilen deha kavramını farklı bir şekilde yorumlar. Ona daha derin ve kapsamlı açıklamalar getirir. Bir diğer deyişle dehanın yalnızca üniversite amfilerinde, hastane polikliniklerinde ya da mahkeme salonlarında ya da meclis kürsülerinde aranmayacağını bize öğretmiştir. Haddinden fazla hürmetin hürmetkarı değersizleştireceğinin farkında olarak sağlıcakla kalın.